Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir kitap önerisiyle geldim. Ben okudum ve çok beğendim. Kitabımızın adı Paolo Peretti'den Kiraz Ağacı ile Aramızdaki Mesafe kitabı. Şimdi sizlere anlatacağım. Evet, öncelikle kitabımızın ana karakteri olan 9 yaşında bir kızdan bahsetmek istiyorum. Adı Mafalda. Mafalda çok tatlı bir kız ve hayal kurmayı çok seviyor. Fakat Mafalda'nın bir hastalığı var. Hastalık gözüyle ilgili bir hastalık. Hastalığın adı Stargardt hastalığı. Şöyle bir hastalık, yani Mafalda'nın anlattığına göre şöyle bir hastalık. Gözünün içinde bir sis oluşuyor ve bir siyah bir nokta var. O siyah nokta gün geçtikçe büyüyor ve büyüdükçe de karanlık oluyor. En sonunda karanlık oluyor. Yani kör oluyorsunuz. Bazı insanlarda bu daha hızlı olur, bazı insanlarda daha kısa sürede olur. Mafalda'da 6 ayda bu gerçekleşiyor, karanlıkta kalıyor. Ve ben şimdi ilerideki bölümlerde gelecek olan bir karakter hakkında bahsetmek istiyorum. Estela diye bir karakter var. Mafalda okula geldiğinde onunla karşılaşıyor. Temizlik görevlisi olarak okulda iş yapıyor ve Mafalda onunla karşılaşıyor. İşte durumlarından bahsediyor. Ve Estela da onun için şimdi yapabildiği ve vazgeçilmeyecek olan şeyler hakkında bir liste tutmasını istiyor. Mafalda da böyle bir liste tutmaya başlıyor. Ve Mafalda bu olayları çok duygusal bir şekilde ve çok güzel bir şekilde anlatıyor. Ve kitabın adının neden Kiraz Ağacı ile aramızdaki mesafe olduğunu merak etmiş olabilirsiniz. Ben de ilk başta tam anlayamadım. Şimdi bunu sizlere de anlatacağım. O zaman daha çok anlam kazanabilir. Şimdi Mafalda'nın çok sevdiği bir büyük annesi var. Büyük annesinin bahçesinde bir tane kiraz ağacı vardı. Kocaman bir kiraz ağacıydı aslında. Ve Mafalda onu çok seviyordu. Aralarında bir bağ vardı. Fakat büyük annesi öldüğünde o ağacı da kesmek zorunda kalıyorlar. Ve Mafalda yine okulda bir kiraz ağacı var ve o kiraz ağacıyla da arasında çok büyük bir bağ oluşuyor. Ve o kiraz ağacını çok seviyor. Her gün ona tırmanıyor, işte ona sarılıyor ve onu çok seviyor. Ve kiraz ağacı ile ilgili de listesine yazıyor. Ve Mafalda kiraz ağacını çok seviyor. Fakat gün geçtikçe karanlığa kaldığı için kiraz ağacına tırmanamayacak hale geliyor. Ve Mafalda kiraz ağacında yaşamak istiyor. Olaylar bu şekilde yürüyor. Ve ben kitap hakkında birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Kitabı okurken sanki Mafalda'nın günlüğünü okurmuş gibi hissediyoruz.
Nasıl yani diye sorarsanız sanki Mafalda günlüğü yazmış ve bize vermiş. Oku diye bize vermiş gibi hissettiriyor. Ve bence kitap bize şunu demek istiyor. Asla vazgeçme, her zaman cesur ol. Çünkü Mafalda böyle yapıyor. Karanlıkta kalsa bile her zaman cesur oluyor ve yoluna devam ediyor. Hiçbir zaman vazgeçmiyor. Bu kitap çok güzel bir kitap. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.